Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste diyor ki bir adam yolda yürürken, bunun aynı şekilde başka bir rivayette İsrailoğullarından zinakar bir kadın olduğu da geçiyor. Bir adam yolda yürürken şiddetli bir şekilde susuyor. Daha sonra yol üzerinde bir kuyu buluyor. O kuyuya inip susuzluğunu gideriyor. Adam kuyudan çıktığında bakıyor ki kendisi gibi, tıpkı kendisi gibi susamış olan ve susuzluktan dolayı nemli olan toprağı yalan bir, bir köpek görüyor. Adam hemen kuyuya tekrardan iniyor. Ayakkabısıyla beraber köpeğe su çıkarıyor ve köpeğin bu şekilde susuzluğunu gideriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu adamın yapmış olduğu amelin karşısında diyor ki فَشَكَرَ اللّٰهُ لَهُ فَغَفَرَ لَهُ. Allah bu adamın yaptığı amele karşılık ona teşekkür etti ve onun bütün günahlarını affetti. Bakın adamın yapmış olduğu belki de çok basit bir amel. Bir köpeğe sulanması gibi, sulanması gibi ufak bir amel. Lakin bununla beraber Allah Eşşekur ismiyle o adama tecelli ederek onun bütün günahlarını affediyor.